Uzak Şehir'in yeni sezonuyla ilgili bomba gibi gelişmeleri ilk öğrenen sen olmak ister misin? O zaman doğru yerdesin. Çünkü bu videoda sadece dedikoduları değil, senaryo içinden sızan en net bilgileri sahne sahne açıklıyoruz. Ama başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Bu kanalda Uzak Şehir'e dair her şeyi ilk sen öğreniyorsun. O yüzden bu videoyu izliyorsan zaten diziyi seviyorsun demektir. Kanalımıza abone ol, bildirimleri aç. Bir sonraki gelişme ekranlara düşer düşmez ilk senin haberin olsun. Şimdi sıkı dur. Çünkü Uzak Şehir'in yeni sezonunda öyle gelişmeler var ki, Şahin'in hayatı pamuk ipliğine bağlı, Alya'nın kararı ise dizinin tüm dengesini değiştirecek. Ama en bomba gelişme Ecmel'in hapisten çıkmasıyla başlıyor. Hazırsanız sizi ekran başına kilitleyecek detaylarla dolu yeni sezon hikayesine götürüyorum. Şahin ve Nare evlendi ama mutlu son sandığınız kadar kolay gelmeyecek. Çünkü Ecmel'in hapisten çıkışıyla birlikte geçmişin sırları bir bir açığa çıkıyor. Ve bu sırlar Boran cinayetiyle birleşince Alboralar arasında büyük bir savaşın fitilini ateşliyor. Şahin bu savaşta hedef tahtasında. Peki ya Alya? Kanada'ya gidiyor mu? Cihan'ın son anda yaptığı duygusal çıkış Alya'yı kararından vazgeçiriyor ve ikili arasında yepyeni bir sayfa açılıyor. Alya bu sezon Midyat'ta kalıyor. Ama bu sadece başlangıç. Zerrin'in bebeği, İpek'in büyük sırrı, yeni katılan karakterlerle birlikte Uzak Şehir adeta yeniden yazılıyor. Sıkı durun çünkü ikinci sezon hiç tahmin etmediğiniz kadar olaylı geçecek. Yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri mutlaka açın. Çünkü bu sezon Uzak Şehir sadece izlenmeyecek, konuşulacak.